Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaş.
Arkadaşlar bugün sizlerle düello oyunu oynayacağız.
Çok eğlenceli. Evet, biz de biliyoruz.
Biz de videosunu çekelim dedik. Çalın.
Bak burada eşya olur. Ayaz'da terliği var.
Dövüş gibi. <laughs> Benim de şöyle iki adet anne terliğim var.
Ondan sonra.
<laughs> Annelerin elinden düşmeyen ürün.
Bence bir an önce başlayalım.
Hadi herkes eve kaçsın. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir elimde kamerayı tutup bir elimde de saldırmam gerekiyor. Aa, bakın bakın şu fenalar. Aa! Ay! Gelin kızlar. Terlik atacağım kafanıza.
Telefona gel.
Aa!
Aç şurayı aç. Aç şunu. Gel.
Arkadaşlar.
Gel.
Aa!
Gel. Gel. Çık çık. Aç şunu.
Hmm.
Gel. Çık.
Anne terliği. Arkadaşlar.
Gel. Abla sen gel. Gel. Çık çık çık.
Kıskanıyorum.
Gel. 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 Gel.
Şunun hallere bak ya.
Gel.
Ay, ay, çık. Çık. Hmm, Yani.
Gel. Çık çık çık.
Çıkın lan. Ya içeri giremezsiniz. O da... Ay, ay.
Hadi.
Kız gidin ya.
Gel.
Tıkı tıkı tık. Tıkı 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 tıkı.
Abla plan yap. Yürü yürü.
Tıkı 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 tıkı. Tıkı tıkı. Ay. Ay.
Gel. Gel. Gel.
Ay ben de buna inandım.
Gel. Gel. Korkmuyorum ki. Gel. Gel.
Orada saklanıyor ablam.
Hayır.
Ay!
Aa, ben de seni vurdum. Evnan. Ayşem'le gitti. Ben de sen kaldık. Vurdum onu topuğundan. Daran daran.
Hayır, ben de oynayacağım. Bunu versen ben girebilirim buraya.
Hayır.
Girerim.
Hayır çık.
Ama çık. Ben de seni vurdum, sen de kaybettin.
Hayır. Ben tektim, sen çık.
Gel ben de seni kontrol edeyim. Abla seni destekliyorum. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Aşma aşma.
Ya! Tutmak yok. Kim tuttu beni?
Ben ben yok. Sadece şöyle koş. Ben buraya girebiliyorum kaybettiğim için. Değil mi?
Ellemeyeceksin.
Tamam elimeyeceğim.
Tın tın tın. <laughs> Ya sen sürekli beni kovalıyorsun. Ben nasıl geleyim? Arkadaşlar doğru değil mi? Erkenden kovalamaya başlama. La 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 la. Hayır.
Yakaladım.
Girmiştim.
Ayaz yakaladım ama burada da yakaladım, burada da yakaladım.
<laughs> Şimdi Ayşem'le tek biz Evnan'la. Ay, nasıl tek savaş? Al anne terliğini ver bana onu.
Şimdi ikimiz mi?
Hayır.
Nasıl anlamadım?
Biz Evnan'la ikimiz, sen oradasın.
Abla ben tekim. Tek mi?
Tek. Evet arkadaşlar, dayımgilde oturmuş sohbet.
Hayır ya. Abla da biz terlikler olsun.
Muhammed.
Sen tek ol, sen tek.
Kimin telefonu ya?
Annemin video çektiği bıraktı.
Dene.
Video çekti mi bıraksın?
Annemle biz, ablamla biz tek duralım ikimiz. Sen tek ol. Sen tek ol.
Yo.
Baba ne yaptınız nerede?
O zaman sen benden ol, Efnan tek olsun.
Ne oldu?
Abla. Ha?
Ee?
Ne?
Sen tek ol, anne terliğini al. Ayşe'nin şeyi ver.
Hayır bu benim.
Allah Allah. Hangi hastanedesiniz?
O zaman tek. Benim yapacak bir şeyim yok. Oyun kuralları bu.
Aşma ben mi olacaksın?
Ay ben senliyim şu an.
Evdeyim.
Aşma ben ne olacağım? Ben tek olayım o zaman, siz ikiniz olun.
Evet o zaman terliği, terliği almalısın.
Neden?
Çünkü tek odaya layık o. Tek kişisin, bize çiftiz.
Ümit Bozok tutuklanmış lan.
Ben bir saçımı hazırlayayım.
Aa, Ümit tutuklandı diyor.
Kollarımı sıvayım.
Dandara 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 dan.
Halam nerede?
Evet.
Evnan'ın şansı yok değil mi?
Ayaz bir sus. Duyamıyorum bak.
Sen sus.
Kim kalp krizi geçirmiş lan?
Hakime.
Hakime kim o?
Ben bir hazırlanayım.
Senin baban
Dan dara dan dara dan da.
Ben de video çekeceğim.
Oyun dursun. Oyun dursun. Kol Kollarımı sıvamam gerekiyor.
Ben de çekeceğim.
Oyun dursun.
Ben de çekeceğim.
Ne çekeceksin kız?
Ben de fotoğraf çekeceğim öyle.
Sen sen video çekersin ama YouTube'a atamazsın. Baban kızar. Hadi sen git. Biz geliyorsun.
Dur ben bir açılış yapayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle, ablamla birlikte ben tek başıma.
Duello challenge.
Ayaz aynen duaylı. Ayaz'la ben, ablam tek.
Bir yandan gerçek YouTube'a gidecek videolar.
Ablamı destekliyorum ama Ayaz benim takımımda ve kendimi de destekliyorum. Hadi başlayalım.
Vallahi la da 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 da.
Ayaz şimdi bu. Hayır.
Aa, Efnan'ın üç hakkı var, bizim bir hakkı. Hayır.
Çektim yok.
Arkadaşlar şu an süper anlar yaşanıyor.
Ayaz.
Acımla yenilirsin. Acımla.
Arkadaşlar.
<laughs> Gelişe bak.
Bir de şey var ya bir tane.
Burada ablam var. Yakaladım, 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 yakaladım.
Oyun içinde mi? Oyun içinde adam var.
Ama bizim de üç hakkımız, senin de üç hakkın var.
Ama bana üç defa vurdu yani.
Yo bir defa. Hadi git git.
Al şunu bir tutsana. Tut şunu da.
Oyun nasıl
Sen bir merhaba de.
İki, <laughs> iki tane kamera.
Seni yenerim Emir.
İki tane varım.
Emir.
Benden iki tane var.
Gördüğünüzde kuzenim. Şunu böyle kolları sıvadık.
Estapali. Gelecek oradan, gelecek.
Enes hariri vurdu.
Arkadaşlar benim daha benim daha bir hakkım var.
Bak bu da kuzenim.
Onun gerçek YouTube'a gitmeyecek. Benimki gerçek YouTube'a gidecek. Aa! <laughs> Sana ne lan?
Ya bir sus! Bak kodumu döverim seni ha.
Allah.
Ama o peşin fiyatını altıya atarsan
Ya şeyleri değiştirelim ya. Ben şu ayakları kokan, ağzı sucuk kokan, beynine oksijen gitmeyen şerefsiz.
beş lira lan.
Sana evlat seni buraya alalım.
Neden?
Geniş şu an. Aa!
Arkadaşlar odaları değiştirdik.
O da.
Ay şunu yakaladım.
Aa!
Yakalamadım ben pardon.
Terliğini al. Yedekten terliğin var.
Tamam oldu, şöyle koyayım. Çok eğlenceli. Kuzenim de video çekiyor. O da Ayaz'dır. Kendisi tombuldur. Dındır.
Arkadaşlar şimdi tipe bir bakın ya. Aha olay. Evren Ayşem'in üç hakkı tekrar doldu. Canını acıttığın için.
Ya nasıl?
Bana ne ya?
Ayaz benim oda şurası olsun.
<laughs> Maç keyfi izle adam gibi. Ay, kız, kız niye çekilmiyor? <laughs> Ay bugün çok mutluyum ya.
Gidelim artık.
Ya sen ya sürekli kovalıyorsun.
Arkadaşlar. Kral kral getiriyoruz. İyi misin? Şimdi şakanı yer.
Ne? Aynı ipe bağlanmış tahtalar gibi. <laughs> Oradan oraya şekilleri. Kız sus. Ay. Öyle var. Ağzım kadar ya.
Seni yakaladım.
Efnan'ın pisi.
Yakaladım, yakaladım.
Üç canım tekrarladı, canımı acıtıyorsun.
Hayır.
Gel buraya, buraya gel.
Öyle yaparsak hiç olmaz.
Yuvalar yok artık. Gerçek savaş başladı. Hmm. Hmm.
Arkadaşlar. Ama orası
Yuvalarımızda deprem oldu ve hepsi yıkıldı. <laughs>
yumuşak be. Acıdı.
üç, dört, beş, altı.
Ben.
Yuvalar tekrar açıldı. Kaçın. <laughs> Arkadaşlar.
Ay. Baştan başlayacağım. Zaten durdu bu.
E, arkadaşlar bu fena geliyor. Arkadaşlar şu evin halıların haline bakın. Efnan ağlayarak ağlayarak ağla.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ev yoktu. Ayağım bir durabilir mi? Hayır. Ev yok. Ayağım bir dursun lütfen. Aa, vallahi acıdı bu sefer. Ya ya dursun. Bir yapma.
on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Ayağım bir dur.
Saç topluyor hala.
Bu sinirli var, damarı var.
Aa, ne yapacağım?
Ebele. Acıdı. Ebele mi ya? Sayılmıyor.
Artık canlarımız yok. Canlarımız yok. Fena kavga çıkacak çünkü.
Aa şimdi ben ebeledim mesela. Şimdi ebeledim. Yuvalar yoktu pardon.
Ay arkadaşlar en eğlenceli videomuz bu oldu gerçekten. Tot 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 tot.
Ayaz beni bekle.
Oy yak. Hala saçını topluyor ya. Bir şey değil.
Yani sıcak. Ondan ben sıcağı hiç sevmem.
Ha, şuraya girdi. Ya o, sen oraya bak, ben buraya.
Ebe, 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 ebe. Hayır, ebe.
E, ya Efnan.
Ebeledim. Hayır, ebeledim.
Efnan böyle saklanmak yok.
Tamam çık.
Birbirimizin gözünü görebilir.
O zaman videosu.
Hmm, hmm. <laughs> Gerçek savaş başladı.
Pardon. Gel.
Ay, ay.
Yuvalar yok. Yuvalar. Yuvalar yok.
Yok, evet yok.
Yuvalar yok.
Ay, ense gitti.
Aşkım çok acıtıyorsun ya. Hop. Hop. Ama ben ebeledim.
Ben maaş, maaşı maaştan önce
Sayılır.
Aa! <laughs> Ya hala ya.
Bak bir.
Değil mi? Sen de öyle yap.
Yuvalar var.
Bizim için var, onun için yok.
Ablam için yok bizim için var. Yahoo.
Arkadaşlar yoruldum. Her an video kapanır diye korkuyorum.
Ayaz'ın videosu.
Bacaklarım titriyor.
Ayaz'ın videosu. Videosu.
Bitti. <laughs> Kızacak.
Videosu.
Bitti. Toto. Efnan'ın yuvası yok, bizim var, sen çok güçlendin.
Ama.
Aa,
Ya ben oynamayacağım.
Aa küstü. Vay canına.
Ablam ilk defa istiyorum kamerayı bir şey.
Küstü. Küsmüş. Tamam, erkekler gibi maç izliyor.
Oynamıyordum. Bana ne? Oynuyorum. Ama artık
Oyuna tekrar girilmiyor. Terlikleri saldı. Zafer bizimdir.
Yahoo! Hayır, horon çekelim. Ay.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz like atıp ve kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Bir daha görüşelim. Bay bay.
Bay bay.